Borsa İstanbul'un sunduğu Gün Sonu programı devam ediyor.
Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şimdi stratejist Emre İşlek bizimle hem önümüzdeki hafta beklentileri hem de bu hafta şekillenen riskli piyasaları, teknik seviyelerini bolca konuşacağız. Öncelikle Emre hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bugün istersen öncelikle şöyle bir Fed'den bahsedelim. Geçtiğimiz hafta istihdam verisini karşıladık. Yine bugün gelen veriler Amerika tarafında Fed'in aslında alacak olduğu kararları iyice şekillendirdi, netleştirdi. Sen ne düşünüyorsun? Riskli piyasalar Fed'in alacak olduğu kararlarla hala baskılanmaya devam eder mi, etmez mi?
Daha doğrusu Fed'in alacağı kararların doğru olduğunu ya da bugüne dek uyguladığı politikaların doğru olduğunu gösterdi. Çünkü iş gücü piyasasında hala bir gerileme yok. Sonuçta sıkılaştırıcı para politikaları nihayetinde iş gücü piyasasını bir darboğaza sokardı. Hatta bu sıkılaştırıcı para politikasına Fed ilk başladığından beri Fed başkanları buna yönelik açıklamalar yapıyorlardı. Biz yıl sonuna doğru istihdam piyasasında bir gerileme bekliyoruz ve bunu göze aldık diye. Ancak karşımıza çıkan tablo bunun tam aksini gösteriyor. Açıklanan istihdam verileri de herkesin bahsettiği gibi tabii beklenenin çok üstünde geldi ve bu noktada Fed'in şahin tutumuna devam etmesi için biraz daha alan yarattı kendisine. Şimdi bu noktada ilginç olan şu ki açıklanan raporda saatlik ortalama ücretlerdeki artış dikkat çekici. Binde 3 beklenirken binde 6, yani neredeyse iki katı gelen bir artış var. Tabii bunun enflasyona yansıma ihtimali çok yüksek. Evet, yaklaşık 2 aydır enflasyon verilerinde bir düşüş var Amerikan enflasyon verilerinde. Ancak bu enflasyonun bir pik yaptığını ve düşüş trendine girdiğini bize kesin olarak göstermiyor. Fed başkanlarının açıklamaları da buna paralel ve bu çoğunun söylediği şu: bizim gerçekten faiz arttırım hızını ciddi anlamda azaltmamız ya da faiz arttırımlarını tamamen bitirmemiz için enflasyon oranının kesinlikle bir düşen trende girdiğini bilmemiz ve pik yaptığını görmemiz lazım. Henüz elimizdeki veriler enflasyon oranının zirveyi yaşayıp yaşamadığını bize göstermiyor diyor. Bu da ne demek? Önümüzdeki toplantıda eğer ki enflasyon oranlarında bir değişiklik olursa Fed'in söylemleri de değişebilir demek. Yani şu an tüm dünyadaki traderlar, birçok analist şunu söylüyor. Tabii Fed başkanlığının açıklamaları da bu yöndeydi. Aralık ayında 50 baz puanlık bir artış. İşte Şubat'ta ve Mart'ta 25-25, toplam 500 baz puanı bu şekilde geleceğimizi düşünüyoruz deniliyordu. Ancak işler değişti bence. Ayın 13'ünde enflasyon rakamları açıklanacak. Açıklanan enflasyon rakamları Beklentinin üstünde gelirse, özellikle de çekirdek enflasyon rakamları beklentinin üstünde gelirse çok büyük bir sürpriz yapıp FED 75 baz puan arttırabilir. Herkes 50'ye tamamen odaklanmış durumda ancak enflasyon oranları beklentinin üstünde gelirse ki tekrar ediyorum istihdam rakamlarında açıklanan saatlik ortalama ücretler beklentinin iki katı geldi ki bu da enflasyonist, hatta yapışkan enflasyon yaratan bir kalemdir. Biz neden Fed'den 75 baz puan beklemeyelim? Sonuçta şu an çekirdek enflasyon seviyesi geçen yılın Kasım ya da Aralık ayı seviyesinden çok daha yüksek. Geçen yıl Kasım ve Aralık ayında Fed ciddi anlamda bir anda artan enflasyon oranlarından dolayı linç edilmişti. Çok ciddi bir baskı görmüşlerdi. Şu an enflasyon oranları hala aynı iken ve bu ay açıklanacak olan yeni enflasyon rakamı bir öncekinden daha yüksek gelirse ya da beklentinin üstünde gelirse 75 yapmaması için hiçbir sebep yok. O yüzden yapılması gereken belli. FED toplantısı, FOMC toplantısı ayın 13'ünde başlayıp 14'ünde bitiyor. Enflasyon rakamları da ayın 13'ünde açıklanacak. Ayın 13'üne kadar kehanette bulunmaya, kahinlik yapmaya hiç gerek yok. Enflasyon rakamları açıklansın, ne olacağını görelim. Ona göre ben hala masada 75 baz puanın olduğunu düşünüyorum.
Peki 75 baz puan masadaysa yani riskli piyasaları şöyle biraz da kripto dünyasından da bakalım. Hem bu haber hem de şu an için etkileyen, baskılayan konu başlıkları neler? Biraz detaylarıyla dinleyelim mi sen?
Genel olarak riskli piyasaları konuşacak olursak, az önce de dediğim gibi tamamen artışın 50 baz puan olacağına kilitlenmiş durumda piyasalar. Yaklaşık 2 aydır bu şekilde fiyatlanıyor. Eğer ki enflasyon oranları yüksek açıklanırsa salı günü, birçok kişi yine Fed'in tutumunu değiştireceğinden endişe edip salıdan itibaren çok ciddi bir gerileme görebiliriz tüm riskli piyasalarda. Buna kripto da dahil.
Kriptoda dahil gerileme görebiliriz.
Evet.
Peki ben istersen biraz da şöyle BTC özelinde de haber akışları var. BTC, Bitcoin özelinde nasıl bir haber akışı var onu da dinleyelim. Çünkü fiyatlamalar hala zayıf olduğunu gösteriyor. Belki burada ayı piyasası devamlılığını gösterecek. Burada faydalanamadığı bir aslında geçmiş bir dönem de var. Bu faydalanamaması ilerleyen dönemde bir ayrışma da gözlemlendirebilir mi diğer riskli piyasalarla? Biraz da bu açıdan bir değerlendirme alalım mı?
FTX çöküşünden sonra tabii çok daha sert bir fiyatlanma gördü kripto piyasalarında. Aslında S&P, Nasdaq ya da diğer piyasalarda, buna altın ve gümüş de dahil, son birkaç aydır biraz daha pozitif bir hava esmekte. Ancak FTX çöküşü kripto piyasalarını gerçekten çok zorladı ve bunun hala etkileri devam ediyor. FTX yüzünden iflas etme ihtimali olan birkaç tane kurum daha olduğu söyleniyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de Genesis. Her ne kadar zor durumda olmadıklarına dair birkaç açıklama yaptılarsa kredi arayışlarının devam ettiğine dair söylentiler de var.
Bu da fiyatı hala baskılamakta. Zaten fiyatın geldiği noktaya bakacak olursak şu an biz Haziran'daki dibin daha da altına indik. Fiyatın normalde buradan dönüş yapması lazım. Tabii ki Fed de faiz arttırım hızını azaltırsa eğer yine yukarı doğru bir ivme beklenebilir. Ancak bunun öncesinde FTX ile ilgili olan ve bunun artçı şokları gibi görülebilecek sıkıntıların ortadan kaybolması lazım. Ancak yine de bunlar yükselişe yetmeyebilir tek başına. Yeni bir hikaye yaratması lazım kripto varlıklar ve Bitcoin'in. Her ne kadar biz ülkemizde Bitcoin öldü mü diye tartışsak da ya da işte Bitcoin'in canlı olup olmadığına dair muhabbetler geçse de dünya devleri bunun tam aksini düşünüyor. Goldman Sachs'tan bir yetkili FTX krizinin ardından çöken, iflas eden ya da değeri son derece ucuzlayan kripto ile ilgili şirketlere yatırım yapmak istediklerini ya da satın almak istediklerini söyledi.
Evet.
Bu çok ciddi bir gelişme aslında.
Doğru.
Bununla birlikte evet, kesinlikle buradan bir akış çıkabilir.
Aslında hikaye buradan yazılabilir. Mesela Goldman Sachs burada öncü gibi. Son haber akışlarında da var. Hı hı.
Bunun gibi birkaç tane çok ciddi fon şirketi, kurumsal şirket daha benzer açıklamalar ve benzer girişimler yaparlarsa ki yapacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi bir yer edindi Bitcoin kendine finansal piyasalarda ve öldü mü bitti mi diye tartışmaya gerek yok yani.
Hı hı.
Genişleyici para politikası başladığı dönemde ya da birden fazla Merkez Bankası'nın dünyada varlığını sürdürdüğü her dönemde Bitcoin artık varlığını devam ettirecektir ve bu noktada da buna benzer ciddi kurumsallar uygun dönemlerdeki uygun dönemler buna benzer iflas dönemleridir.
Hı hı.
Sektöre yavaş yavaş giriş yapacaktır ve bu yavaş yavaş yaşanan girişler yeni bir hikayenin yazılmasına, yeni rallilerin belki buradan yola çıkmasına sebep olabilir.
Evet. Evet, aslında seninle geçtiğimiz 2 hafta önceki programda sen buna değinmiştin. Yani bir el değişikliği var. Şimdi oyuncular belli ki farklılaşacak. Goldman Sachs gibi şirketler ellerini güçlendirecek, zaten sermayeye sahipler.
Evet.
Halihazırda da 11 tane mesela kripto tarafında şirketlerle işbirliği var Goldman Sachs'ın.
Evet.
Şu anki işte oranın dijital varlığın başındaki kişi de muhteşem fırsatlar olduğunu söylemiş.
Evet.
Özellikle bu FTX çöküşü gerçekten bu tarz şirketlere de başka alanlarda yatırım fırsatı da veriyor. Sen buradaki yatırım fırsatlarını bu süreçte doğru buluyor musun? Yoksa tam tersi biraz daha mı mesela beklemek gerekirdi? Mesela Goldman Sachs gözüyle biraz değerlendirme yapacak olursan gerçekten böyle bir sermaye sahip. Türkiye'de burada geri kalıyor mu kalmıyor mu? Türkiye'nin de aslında bu tarz şirketlere biraz daha odaklanması gerekir mi? Neler söylersin burada?
Güzel bir soru. Aklıma bir anı geldi, onunla ilgili konuşayım. Boğanın ilk dönemlerinde o kadar çok soru geliyordu ki bana 2020'nin sonlarına doğru. Hocam işte madenciliğe girelim, madencilikte çok ciddi kazançlar var vesaire ya da işte siz neden girmediniz, bunu kaçırdınız. Ben de şunu söyledim. Evet, ben de kaçırmış olabilirim. Gerçi çok fazla o konuda planım yoktu ama bu noktadan sonra ben madenciliğe girecek olsam arkadaşlar, ben 2022 yılının, hatta bu internette yazıyor, 2022 yılının tamamının ayı piyasasında geçeceğini düşünüyorum demiştim. Ve onun devamında da şöyle bir yazı var.
Ayı piyasasında madencilerin hepsi iflas edecek ya da şalter indirecekler, çalışamayacaklar. Çünkü elektrik maliyetlerini çıkartmayacak Bitcoin'in fiyatı. Hatta bugün dahi ya da dün sanırım yeni gelen bir habere göre madencilik hash rate'inde çok ciddi bir düşüş oldu. Çünkü elektrik maliyetini çıkartıp kâr edemeyen madencilik cihazlarını kapattılar. Yani ben de bunu zamanında bu şekilde söylemiştim. Ayı döneminin sonlarında zayıf eller elenecek her zaman ve o dönemde ucuza mal kapmak, yatırıma ihtiyacı olan yerlere fon sağlamak ve ciddi ortaklıklar kurmak bence muhteşem bir düşünce. Zaten dünyada Goldman Sachs'ın üstüne bu konuda yoktur.
Değil mi?
Onlar gerçekten tam zamanını beklemiş. Bunun da ayının sonlarına doğru yaklaştığımızın bir başka sinyali olarak değerlendirebiliriz.
Evet, o zaman biraz teknik ilerleyelim mi?
Evet, artık grafiklere geçelim.
Temel bir analiz değerlendirmesi aldık detaylarıyla. Teknikle başlayalım. İçinde Borsa İstanbul'da var efendim. Hatta kısa bir aramız olacak. Sonrasında ara sonrası da devam edeceğiz Emre İşlek'le. İlk istersen Bitcoin'le başlayalım.
İlk başta Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin grafiğiyle rica edeceğim.
BTC ile başlayalım. BTC grafiğimizi alalım. Hemen şöyle yönetmenimizden. Bitcoin'in, evet, bir günlük bu.
Şimdi Bitcoin'de öncelikle şunu söylemem lazım. Fiyat tabii ki 17.000 dolarda bir süredir tutunuyor. Ancak önümüzdeki önemli seviyeler şu: hemen altımızda bir 16.200 dolar desteği var. Üstünde bir 18.200 var. 18.200 doların öneminden bahsetmek istiyorum. Bitcoin Haziran ayında Luna krizinin devamında gelen çöküşte yaşadığı düşüşte 18.200'den bir tepki almıştı ve uzun bir süre 18.200'ün üstünde kaldı ancak pek çok defa 18.200 doları test etti. 18.200 dolarda çok ciddi bir destek oluştu. En sonunda bizim FTX çöküşüyle yaşadığımız düşüşte 18.200 çok sert bir Market Structure Breaker mumuyla kapandı ve marketin tüm yapısını değiştirdi. Buradaki son derece güçlü olan 18.200 dolar desteğinin altındayız biz artık. Teknik analizde şunu söyler: kırılan destekler dirence döner. Ancak ne kadar güçlü destekse de o kadar güçlü direnç olacaktır. Bunu yatırımcı psikolojisine dökecek olursak şöyle söyleyebiliriz. Haziran ayından Kasım'a kadar süren 6 aylık süreçte 18.200 desteği her test edildiğinde oradan milyonlarca dolar, belki milyarlarca dolarlık alım yapıldı. Çünkü amaç neydi? Burası dipse 25 bin, 30 bin, 40 binler gelecekse burayı değerlendirelim alımıydı. Ancak FTX krizi ki 21 günlük hareketli ortalamadan fake bir yükseliş gösterip insanları iyice tabiri caizse mallandırıp çok sert tek bir mumda düştü. Sonuçta ne oldu? 18.200 ve 19.000 dolar arasında mal alan herkes şu an pişman. Ve pek çoğu Ortalıktaki FUD'dan ötürü, belirsizlikten ötürü Bitcoin 12.000'e gidecek, 10.000'e gidecek, işte Bitcoin ölecek düşüncelerinden ötürü hepsinin aklında tek bir düşünce var. Maliyetim çıktığı an kaçacağım. 18.200 gelsin, 18.500 gelsin, ben anında kaçacağım.
Evet.
Tabii bunu 30.000, 40.000, 50.000'de alanlar da söylüyor da onlarınki hayal. Bunlarınkinin şimdilik bir gerçeklik ihtimali var. Evet, 18.200, 18.500 gelirse malı satıp kaçacaklar. Bu ne demek?
Çünkü dışarıda çok gerçekten güzel fırsatlar vermeye başladı diğer riskli piyasalar.
Evet. Diğer yatırım araçlarında. Yani sonuçta böyle bir düşünce var. O yüzden 18.200, 18.500 arası devasa güçlü bir direnç artık. Şimdi benim burada bildiğim şu, biz 21 günlük hareketli ortalamayı kırdık. Fiyatımız 16.900'de. 21 günlük hareketli ortalamayı kırdıktan sonra bir üst dirence gitmemiz çok normal. Teknik analizin en basit dürtüsüdür. Buradan 18.200 dolar bekliyorum ben. 18.200 doların gelmesinin iki sebebi var. Bir, az önce de dediğim gibi kırılan destekler test edilmek zorunda. Bu destek kırıldı ve biz buraya tekrar teste gideceğiz. Burası direnç mi değil mi? Piyasa bunu görmek isteyecektir. Her ne kadar direnç olduğunu bilsek de bu dürtü olacaktır. İkincisi de şuradaki likidasyonun alınması lazım. Buradaki likiditenin alınması lazım. 18.200'den sonra asıl ne olacağını sormamız lazım. Eğer ki FED toplantısı ya da değişik haber akışları risk iştahını azaltırsa, negatif gelirse 18.200 test edildikten sonra ve buradaki likidite alındıktan sonra yeni bir dip denemesine gidilebilir. Yeni bir dip denemesi çok olan Bitcoin yeni bir rally'e gidecekse de yeni bir dip beklerim ben. Çünkü neden? Bitcoin'in geçmiş hareketlerine baktığımızda her zaman RSI'da pozitif uyumsuzluk oluşturmak adına ilk ciddi düşüşten sonra ikinci ve üçüncü dip denemeleri olmuştur. Biz burada ciddi bir ikinci ya da üçüncü dip denemesi görmüyoruz. O yüzden 18.200'ün testinden sonra bir geri çekilme beklerim. Bu geri çekilme yine aynı destek 16.000 dolarda da durabilir ya da 16.000 doları kırıp altındaki 13.500'e kadar da gidebilir. Bu ikisi de ihtimalden de Bitcoin'in bu kadar sert düşüşlerden sonra dibinin nokta atışı bilmeye gerek yok. Ancak zirvesinden %85 aşağı düşmüş bir varlığa yatırım yapılacaksa da dibi noktası noktasına tahmin etmek yerine uygun bir aralıkta işte DCA yöntemiyle parçalı alım yapmak en iyisidir ve birçok programda bunu söylüyorum. Onun haricinde de şunu belirtmem lazım. Bir sonraki direnç 19.800 ya da 20.000 direnci, onun üstünde de 21.500 seviyesi var. 21.500 seviyesinin önemi nedir? Buralar risklidir, ben buralarda alım yapmam diyen kişilerin 21.500'ü beklemesi lazım. Çünkü burada 200 günlük hareketli ortalama var. 200 günlük hareketli ortalama da daha önce yükselişle bitiren ve yeni bir düşüş trendini başlatan dirençti. O yüzden bunun geçilmesi, ayrıca da bir önceki tepe olan, bakın yaptığımız son tepe yine 21.500 seviyesinde. Hem bir önceki tepe hem de 200 günlük hareketli ortalama 21.500'de bu seviyenin geçilmesi Bitcoin'in yükselen trende girdiğini, artık rahat rahat ve daha düşük bir riskle alım yaptığını gösterir bize. Hepsini toparlayacak olursak ben şunu söylerim.
Eğer ki ben Bitcoin'e güveniyorum ve orta uzun vadeli işlem yapıyorum diyorsam bu seviyeden 17.000 ve 16.000 dolar arasından alım yaparım. Hatta 13.500'e kadar risk yönetimi şeklinde parçalı da alım yapabilirim. Ancak ne olursa olsun asla ve asla fiyat 18.200 dolar ve 18.200'den 21.500 dolara gittiği süreçte 1 dolar bile mal almam ben. Ya şu an alırım, orada kısmen kar satışı yaparım ya da kar satışı yapmam, dipten aldığıma inanıyorsam onları hedge edecek kadar 21.500'e kadar bir short pozisyonu açarım. Ama ne olursa olsun 18.200 dolar üstünde mal almam. Çünkü tekrar ediyorum, 18.200'den bir red gelir ve yeni bir dibe gidebiliriz. Ya da 18.200'ü kırdığımızı zannederiz. Devamında 50 günlük 100 günlük hareketli ortalamalar var. Şurada
Fake bir hareket olabilir yukarı doğru.
çok büyük sert satışlar bir anda gelebilir ve ciddi anlamda bu fake bir satış olabilir. Burada gördüğünüz 5 aylık konsolidasyon tek seferde kırılamayabilir. Bunu neden söylüyorum? Piyasadaki yatırımcıların en çok yaptığı olay şudur. Yani yükseliyor, hemen alalım. Şimdi şu an buralardan coin almaya korkan herkes 18.200 dolar, 19.000 dolar geldiğinde alacak. Biz ne diyoruz? Şu an asıl en zor direnç zaten 18.200 ve 20.000 dolar arası. Şimdi bu seviye bu kadar çok sert dirençken ne olursa olsun kimsenin 18.200 üstünden coin almasını tavsiye etmiyorum.
Evet.
Alınacaksa bu seviyelerden alınmalıdır.
Evet. Şimdi o zaman şöyle biraz Borsa İstanbul performansına geçiş yapalım mı? Çünkü izleyiciler de merak ediyor. Çok önemli bir noktada söyledin. Özellikle alım yapılacak yerler. Tabii bunlar senin pozisyonların. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Bunu tekrar söyleyelim ve BIST 100'e doğru gidelim. Borsa İstanbul'da gerçekten performansı 4 saatlik grafiğimizi alalım BIST 100'de.
O zaman BIST 104 saatlik grafikten ben rica edeceğim.
Şöyle en altlarda bir grafik. Evet. Hemen alıyoruz.
Ben yayına girmeden önce 5020'deydik endeks olarak.
Şimdi biraz daha aşağı gelmişti diye hatırlıyorum.
Şimdi bu noktada çok önemli olan bir 4980 seviyesi, 5 günlük hareketli ortalama var. Biz dün 5 günlük hareketli ortalama seviyesini kırdık. 5 günlük hareketli ortalama ve 8 günlük hareketli ortalama seviyesi zaten birbirine yakın. Bu seviye kırıldı. Henüz bugün bu seviyenin altında mı üstünde mi kapanış yapacağımız çok önemli. Zaten ortalama 45 dakika kaldı kapanışa. 4980 üstünde kapanış yaparsak piyasanın rahatladığını söyleyebiliriz. Ancak öncelikle kötü senaryoyu konuşalım. 4980 altında günlük kapanış yaparsak 5 günlük hareketli ortalamanın altında yaptığımız ikinci günlük kapanış olacak bu. Biz dün de 5 günlük hareketli ortalamanın altında ikinci kapanış yaptık ve 8 günlük hareketli ortalamayı test ettik. Oradan yükseldik tekrardan ve bugünle birlikte toplam 3 kere 8 günlük hareketli ortalamayı test ettik aşağı doğru. Bize güç verdi. Ancak buna rağmen bugün 4980 üstünde kapanış yapılamazsa, yani 5 günlük hareketli ortalamayı tekrar geçemezsek 8 günlük hareketli ortalama dördüncü testinde kırılabilir. Bu da Bana neye gösteriyor? 13 günlük hareketli ortalamanın gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Yani bugün 4980 üstünde kapanış yapamazsak 45 dakika sonra ben planlarımı 13 günlük hareketli ortalama yaklaşık 4840 seviyesinde ya da onun biraz daha altında Ekim ayında başlayan ilk dalgasının çok önemli bir Fibonacci projeksiyonu olan 4790'da önemli bir seviye var. Bunların arasında da benim kendi tekniğimle tespit ettiğim 4825 çok önemli bir seviye. Ben bu noktada eğer ki kapanış bugün bahsettiğimiz seviyenin altında olursa 4825'i test etmeye gideceğimizi düşünüyorum. 4825 benim çok önem verdiğim bir seviye ve oradan tepki alacağımızı düşünüyorum. Ancak alacağımız tepki ne kadar kuvvetli bir tepki olur? Haber akışına bağlı olsa da şu an için şunu söyleyebilirim. Oradan gelecek tepkiyle biz tekrardan 5 günlük hareketli ortalama ya da işte endekste 5000 puanı geçemezsek düzeltmenin devam edebileceğini düşünmemiz lazım. Yani benim ilk değerlendireceğim seviye özellikle kısa vadeli işlemler için 4825 seviyesi. 4825 seviyesi kırılırsa ben o noktada RSI'deki şu oluşumun ciddiyetini anlayacağım. Bu oluşum Ekim'de başlayan yükselen trendin de RSI'deki trendi ve dün iki kere kırıldı, tekrar üstüne çıktık vesaire. Orada bir mücadele var şu an. Bugünkü kapanış 4980 altında olursa ve biz devamında da 4825'e gidersek bu RSI'deki trendi de kırdığımız için endeksin Ekim ayından beri süregelen yükselen trend üzerinde bir düzeltmeye gideceğini düşünüp artık Fibonacci düzeltme seviyelerine bakarım. 4825 kırıldıktan sonra benim dikkat edeceğim iki tane seviye var. Birincisi ilk düzeltme seviyesi 4600, ikincisi de 4300. Bu seviyeleri düşünüp uzun vadeli planlarımı bu seviyeye göre yaparım. Zaten şuradaki endeksin bir önceki yaptığı higher low seviyesi yine 4500 seviyelerine denk gelmekte. Uzun vade işlem yapanların da 4500 seviyelerine kadar pek endişe etmelerine gerek yoktur. Bundan sonraki grafikte 4300 ve 4600 seviyelerini konfirme edeceğim. Bundan sonra dolar haftalık grafiği rica edeceğim.
Evet, dolar haftalık grafiğimizi de alalım. Yine borsa özelinde.
Dolar haftalık grafiğinde öncelikle ben şu 225 ve 257 seviyelerin önemini göstereceğim. 225 ve 257 dolar tarihinde pek çok defa milimetrik olarak çalıştı. O yüzden 225 ve 257 seviyeleri çok önemli. Biz şu an 266 seviyesindeyiz. Bundan bir sonraki grafiği rica edip daha yakından bakacağız. Yine biz dolar günlük olacak.
Evet, yine dolar haftalık var. Günlük hemen düzeltelim, az önceki haftalıktı.
Evet. Şimdi 7 yıllık bir düşen trendi kırdı dolar grafiği. Onun haricinde de ayrıca 100 aylık hareketli ortalamayı kırdık. Şimdi dikkatinizi çekerim. Biz 2 ay önce 50 aylık hareketli ortalamayı kırıp çok hızlı şekilde yükseldik.
Muhteşem bir yükseliş.
Zaten illaki bir aşırılık olur bu kadar güçlü dirençler kırıldıktan sonra ve ondan sonra gelen geri çekilmeyle 50 aylık hareketli ortalamayı test ettik. Devamında biz geçen ay 100 aylık hareketli ortalamayı kırdık ve yine ciddi bir aşırılık gördük. Şimdi bu aşırılık düzeltmeye girdiğinde bu düzeltme Nereye gelecek? Az önce gösterdim. Çok önemli bir destek seviyesi var. 257 seviyesinin oluşumlarını gösterdim. 257 yine bizim karşımıza çıkan ilk destek ve 257'ye %3 mesafe var. Bir düzeltmeye girecekse karşımıza çıkan ilk destek %3 uzaklıkta 257 TL olarak yine tam olarak 4825'e denk gelmekte. Ancak bu destek kırılırsa, ki bunlar haftalık destek olduğu için 1-2 gün içerisinde kırılır, haftalık kapanışa kadar tekrar toplayabilir sonuçta.
Doğru.
Eğer ki burası kırılırsa bizim test etmeye gideceğimiz yer büyük ihtimal bir önceki şuradaki örnekte olduğu gibi 100 aylık hareketli ortalama ya da onun hemen üstündeki kırılan trendtir. 100 aylık hareketli ortalamaya mesafemiz %14. Bu da bize 4300 seviyesine denk geliyor karşılık olarak. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu aylık hareketli ortalama ve bir Kasım ayında bunu kırdık, üstünde kapanış yaptık. Üstünde kapanış yaptıktan sonra bunun test edilmesi teknik olarak çok normal. Ve bunun kırılması kolay da değil. Çünkü artık üstünde bir kere kapanış yaptık. Piyasadaki hikaye değişmezse ya da çok kötü bir olay çıkmazsa, bir Black Swan gibi ya da savaş gibi vesaire devasa kötü bir olay çıkmazsa bu tarz destekler tek seferde kırılmaz. Gelse bile en azından %10'luk, %7-8'lik bir dead cat bounce olur en kötü ihtimalde. Yani 4300 şu an Türkiye'nin iktisadi konjonktürü değişmedikçe kısa ve orta vadeli kesin dip olarak görünüyor. Ancak oraya kadar gelir demek değil bu. Ondan öncesinde 4600 ve 4825 destekleri var. Şimdi bir sonraki de yine BIST 100 haftalık olması lazım.
Yine Borsa İstanbul üzerinde mi?
Burada da zirveleri konuşalım dedim. Şimdi geçen yıl bu bir Fibonacci kanalı ve çok sağlam, çok güzel çalışıyor. Geçen yıl Aralık ayındaki zirveyi ve dibi aldığımızda 1618'in burada test edilip ne kadar başarılı çalıştığını ve ondan sonra gelen düzeltmenin de bir seviyesine kadar geldiğini, daha sonra 1618'in kırılıp retest yaptığını, 2 seviyesinin kırılıp retest yaptığını görüyoruz. Şu an 2618'e gidiyoruz. Şu an karşımızdaki direnç 5600. Tabii zamansallığa göre bu değişebilir. 5450 ya da 5700 arasında bir farklılık, değişkenlik gösterebilir. Eğer ki biz 5 günlük hareketli ortalamayı tekrar kırarsak, endeks 5000'in üstünde tutunmayı, haftalık kapanış yapmaya başarırsa bizim karşımıza çıkacak olan bundan sonra endeks 5600'e doğru gidiyor diyebiliriz. Ancak burada bir momentum kaybı yaşar ve endeks düzeltmeye girerse alt kanal 4560'a denk gelmekte. 4560'tan buradan sekmeyi düşünebiliriz. 4560 da az önce size bahsettiğim yine Fibonacci 0.2618 geri çekilmenin ilk basamağı 4600 ile arasında sadece 40 puanlık yer var. Yani 3 değişik grafikte 3 değişik yapıyı incelediğimde benim karşıma 3 seviye çıkıyor. 4825, 4600 ve 4300.
Evet, aslında önemli seviyeler söyledin. Buradaki ama senin sanıyorum genel görüşün çok da böyle negatif değil Borsa İstanbul üzerinde. Ben biraz sanki o...
Orta ve uzun vadede kesinlikle negatif değil tabii ki.
Evet.
Ancak ben Şimdi tabii kapanışa 10 dakika kaldı. O yüzden bakıp da konuşmak çok iyi ama net konuşuyorum.
Evet, doğru.
4980 altında kapanışla ben düzeltmeye girdiğimizi ve en iyi ihtimalle 4825'e gideceğimizi söylüyorum.
Evet. O zaman bir tane de hisse yorumu alalım mı? Şöyle önemli hisseler var burada. Koç, Aselsan, Ereğli, Turkcell, Petkim. Bunların ağırlığı olan, ben biraz Ereğli'yi de merak ediyorum. Kardemir haberiyle birlikte dilersen hemen son bir Ereğli performansını da değerlendirelim.
Olur. Ereğli'yi de son programda konuşmuştuk.
Evet.
O zaman yine fiyatta 38'de bir ayı bayrağı oluştuğunu ve kırılımla 43'e gideceğini konuşmuştuk. Aradan geçen iki haftada 43 iki kere test edildi. Ancak beklediğimiz direnç geldi, hedefi geldi denilebilir. Ancak 43 henüz kırılamadı. Kırılması demek fiyatın bunun üstüne geçip burayı destek haline getirmesi, üstüne günlük ya da haftalık kapanış yapması lazım. O yüzden endekste de geri çekilme ihtimali olursa, endeksin geri çekilme ihtimalinde burada da bir bu boğa bayrağından sonra bir Fibonacci geri çekilme seviyesini ve bu boğa bayrağının üst noktasını yani 39.04 ve 39.90 seviyelerine kadar bir geri çekilme beklenebilir. Ancak bu geri çekilme güçlü bir destek oluşturacaktır ve buradaki itki dalgasının üstünde oluşan bir destek olduğu için altına inme ihtimali çok daha az. Bundan sonra yeni bir itki dalgasıyla tekrar yukarı çıkacaktır. Eğer ki ikinci denemede 43 kırar ve üstünde günlük haftalık kapanış yaparsa orta vadedeki hedefi bir sonraki direnci 54.50 olacaktır.
Evet.
Bir seviyesi yani 36.60'ın altına inmesi de yükselen trendini bozduğunu gösterecek bize.
Peki yönetmenimize sorayım. Son bir dakikamız varsa Koç Holding yorumunu alalım. En azından holding şirketleri de merak ediliyor ki Koç Holding de son haber akışlarında en çok yer alan şirket.
Evet.
Buyur.
Koç Holding'de çok ciddi bir düşen trend var. Bu düşen trendi kıracakmış gibi yaptı. Geçen hafta yukarı bir fake out yaptı. Ancak kıramadı, altına indi. Bu tarz güçlü trendlerin tek seferde kırılması çok zor. O yüzden alta doğru bir pullback gerçekleştirebilir. Gerçekleştireceği pullback neresi? Öncelikle burada yaklaşık 5 yıllık bir kanal oluşturmuştu. Buna kanal denilebilir, dip yapısı denilebilir, çanak denilebilir ama ciddi bir yatay hareket var. O yüzden bu yatay hareketin kırıldığı 64 TL seviyesine, dolar grafikte 3.40, TL olarak 64 seviyesine bir geri çekilme pullback olur. 64'ün altına inmesi bu kırılımın fake olduğunu gösterir ancak 64'e inip oradan tepki alırsa burayı onaylamış demektir ve insanların bakması gereken 72 ve 74 seviyesi kırılacak mı? 72 geçen hafta kırıldı gibi göründü ancak fake oldu. Ekstra bir konfirmasyon için 74'ün de kırılması beklenmeli çünkü 74 önemli bir Fibonacci seviyesi. 72-74 kırıldıktan sonra kısa vadedeki ilk direnç 82, orta vadede 96 olacaktır.
Emre İşlek, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hem değerli analizlerin aynı zamanda grafikler için hem de ağzına sağlık. Efendim Emre İşlek'ten dinledik. Stratejist temel ve teknik analizleri aldık. Riskli piyasalar özelinde. Şimdi kısa bir ara, sonrasında global piyasalarla yine devam ediyoruz.
Borsa İstanbul Gün Sonu programını sundu.